17. soruda A ve B ardışık olmayan pozitif tam sayılar olmak üzere eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Eşitliğin sağ tarafına bakalım. Eşittir ln B faktöriyel artı logaritmanın öndeki çarpım durumundaki katsayıyı içine üs olarak yazabiliriz. Ln 2'nin küpü artı ln 3'ün karesi artı ln 7. Bu da eşittir ln b faktöriyel artı ln 8 artı ln 9 artı ln 7. Toplam halindeki logaritmalar logaritma içinde çarpım haline gelebiliyor. Ln o zaman b faktöriyel çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 eşittir ln a faktöriyele. Logaritmanın içindeki ifadeleri karşılaştırırsak b faktöriyel çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 o da eşittir a faktöriyel. Burada a eşit 9, b eşit 6 olursa bu eşitlik sağlanabilir. İkisinin toplamı ise 15'tir. Doğru cevap C şıkkı.